Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Aslan. Bugün sizlerle Minecraft serinin ilk bölümünde yani The Lab'den karşınızda olacağım.
Ah, fantastic! You've arrived!
Doktor Zuk amca hemen ay kastı.
Rightio, we need to get straight to it. We've got a long day of testing ahead of us.
Doktor Zuk amca da hemen yanımızda. Tek kaşlı.
Let's see which experiments we're doing today.
Lan tek kaş. Lan tek kaş. Hadi bakalım. The Lab'i bilmeyenlere anlatırım.
Catastrophic failure!
Ne? T N T, okey.
Electric floor!
Elektrik floor. Bu ne?
And
Şey mi topluyor bu? Bilmiyorum.
boat wars!
Bot Wars. Okey. Bunları biliyorum ben.
Righty.
Bilmediğim yok herhalde.
Let's begin.
Bilmiyorum tam. Emin değilim.
Initializing teleportation.
Vulu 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 vulu. Bu arada hesap e, arkadaşımın çarı. Arkadaşımın hesabı. Şimdi arkadaşımın hesabını benim. Benim şu an bir premium hesabım falan yok. Ondan sonra şimdi de bir de şimdi sizlerle şey yapacağım. Ee, pardon şuradan çık. Böyle T N T'den kaçacağız şimdi. Bir de başka bir şey ne diyecektim? Ha, The Lab bilmeyenler. Şimdi Doktor Zuk diye bir amcamız var. Bizim laboratuvarda çalışan profesörümüz. O profesör e, şimdi o profesör bize görevler veriyor. Şöyle şöyle yapacaksınız gibi şeyler diyor. Biz onları yapıyoruz. Eğlenceli, güzel şeyler yap. Allah! Sıçtık. Oy, çok fena. Ah! Oh! Çok korktum. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Allah, her yerde var. Kaç şuraya, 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 şuraya. Güzel, güzel. Gelme. Güzel, gelmesen olmuyor şerefsiz. Allah'ım. Allah, bir de creeper spawnlanıyor ya. Ha. The Lab'le ilgili şeylere devam edeyim ben en iyisi. İşte onlar bu The Lab'le ilgili. The Lab, The Lab şu. Doktor Zuk geliyor bize görevler veriyor dedim. Ondan sonra biz bunları yapıyoruz böyle sıra sıra şey çeviriyor. Bilmeyenler için. Ama biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Başka kanallardan da izleyebilirsiniz. Çok güzel, eğlenceli şeyler de çekiyor onlar da. Ondan sonra ben de çekeyim dedim. Tabii Minecraft serilerini herkes istiyor. Bir sürü kişi ses niye açık değil? Bir sürü kişi Minecraft çek dedi bana. Oo, iki yüz yetmiş, ben neredeyim abi ya? Kaçamıyorum. Kaçma. Bitti mi? Oh be abi. Nope touch. Nope. Top notch pardon. Ha, en sevdiğim lan bu. Böyle şeyde koşacağız birazdan. Böyle koşacağız, kırmızı falan oluyor. Şimdi bununla koşuyoruz. İlk başta mavi, sonra mor, sonra pembe. Öyle. Sonra, ay, sonra kırmızı, en son kırmızı. Öyle oluyor. Kırmızıya bassan bitiyor ama neden kasıyorsun? Kasma.
Kasma, öleceğim. Kasma. Bilgisayarım kötü bu arada. Herkese söylüyorum tekrardan, böyle acayip oyunlar istemeyin benden. Öleceğim. Öleceğim. Gelme, öleceğim. Ölmedim. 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 Ay, öleceğim. Öleceğim. Ben öldüm mü yoksa? Ay şimdi öldüm. Abi, abi ya. Abi söylemesem ölmeyecektim bak. Şu, şu gerizekalı kenarlardan gidiyor. Ben niye kasıyorsun niye? Ay. Sesim çok kötü, hastayım, bağırdım, çığlık oldu. Şey, niye kasıyorsun ya? Diyecektim, bağıramıyorum da sesim çok kötü, kısık ya. Böyle hastayım zaten. Normalde de sesim ince, onu biliyorum da. Bugün bayağı bir hastayım, bağıramıyorum. Normalde bağırırım. Neyse, Minecraft serilerini benden istediler. Yine dediğim gibi Minecraft serileri en sevinen şey oyun gibi bir şey. Herkes istiyor abi. Her, ay ne güzel çıkıyordum, camdan bakacaktım ya. Neyse, herkes istiyor. Ben de şey tabii çekeyim dedim. En baştan tabii The Lab'le başlamamın sebebi şu. O Bot Wars. The Lab'le başlamamın sebebi şu. Çünkü ben Hunger Games falan çekemem abi. Benden Hunger Games falan beklemeyin. Bu ilk The Lab bölümümüz de şöyle konuşmalı geçti ama. Okum nerede? Aa, okum. Vuramıyorum. Öl lan. Öl lan sen de. Lan ölsene. Lan ben öldüm. Süremiyorum ki. Sürülmüyor. İstediği yere gidiyor. Öl. Oh güzel. Ve vurulmuyor mu sol tıkla? Bir de ilk de şey The Lab serileri normalde iki kişi çekiyor. Ben de iki kişi çekeceğim zaten. Tek başıma hiç böyle ama konuşuyorum tek başıma. Kendi kendime. Onun yüzünden yanıma böyle sürpriz biri falan alabilirim her an. Siz de şey yapın. Ee, bana söyleyin. Bir de şey diyeceğim. Minecraft serilerini ne çekeyim ben bilemiyorum. Siz bir şeyler söylersiniz bana. Bana taktik verin. Vur. Ölsene. Woohoo. Güzel vurdum ama öldüm. Öl lan. Ay sen de. Abi ikinizi öldüremez miyim? Ölmeden hiç durabilir miyim beş dakika?
Of, neyse. Alan. Selam canım. Selam verdim. Evet, Texture Pack bu arada Batu'ya sahip, yani şu bu hesabın sahibi gereksiz Batu'ya sahip.
Absolutely.
İsmi gereksiz Batu. Ondan sonra evet, ilk şeyimiz bitti, hemen çıkalım. Luli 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 luli. Heh. Evet, ikincimize girelim. İkinci. Ana. Göze bak. Göz. Uuu, göz. Uuu. Uuu. Parmak atarım gözüne. Neyse hemen girelim. Tamam. Allah. Giremedim. Uuu, burada da yok. Bu arada videoyu kesmeye falan uğraşamıyorum. Benim doğru düzgün bir şey yok. Ee, doğru düzgün bir ne denir? Edit programı yok. Bunun yüzünden de öyle işte. Bunun yüzünden de çekemiyorum ben de. Ondan sonra videolar neden facecam olmuyor? Facecam için de şu anlık bir programım yok. İnşallah olur ama şu an bir şey yok. Düşündüğüm bir şey yok. İndiriyorum, çalışmıyor. Öyle bir bilgisayarım var şu an benim de. Ondan sonra cezalı yarışmalar gelecek mi diye soran olmuş. Cezalı yarışmalar gelecek. Tabii ki yani. Cezalı yarışma biz çok severiz. Özellikle acılı. Sesim az geliyorsa böyle herkesin özür dilerim. Hayvan gibi konuşuyorum ben burada. İnşallah duymuşsunuzdur. Neyse ya, hadi başlayalım. Ben çok sıkıldım. on iki, on bir, on. on saniye içinde başlıyoruz. Bu arada TheLab serisini beğendiyseniz aşağıdan yorum olarak başka Minecraft serilerine başlamamı söyleyebilirsiniz. Yani beğenebilirsiniz de. Yani isterseniz tabii ki. Zordan zorlayan yok. İsterseniz beğenin. Böyle bir amacım yok yani. Beğenseniz de bir şey fark etmiyor bizim için ama.
You've arrived. Rightio, we need to get straight to it.
Öyle işte.
We've got a long day of testing ahead of us. Let's see which experiments we're doing today.
Her TheLab serisi için ben yorum isteyeceğim. Bir bölüm daha gelsin deyin. Ben hemen bir bölümü yazdırırım abi. Hepinizin isteğiyle.
Splag!
Evet, Splash.
Boat Wars!
Uuu, Boat Wars az önce yaptığımız.
Fight!
Fight. Abi fight'ta kötüyüm ben ya.
Good.
Hele bunda hiç güzel değil.
Great.
Eight Infect.
Let's begin.
Şimdi teleportation.
Initializing teleportation field.
Evet ben ay nereye bakıyorsun salak? Salak buraya bak. Aferin. Evet şu an bir de ee, ne diyecektim? Selam zengin adam. Zengin adam. Splek. Selam canım. Ben düşeceğim. Düşeceğim. Kendi şeyime düşeceğim.
Ananın kardeşi. Düşüyorum, en aşağı düşüyor ya. İte bak. Aa, sen nasıl yapıyorsun sen onu? Sen onu nasıl yapıyorsun? Neyse. Kulak var herhalde. Onda sen abi sen fenasın ya. Sen beni düşürdün değil mi? İt ol it. Abi adamın teki burada değilmiş, pardon. Pardon. Bu arada parkur şeyleri falan da gelebilir yani. Minecraft serileri bir sürü şey var. Bir sürü mini games var. İstediğinizi söyleyin bana, her şey gelsin. İstediğiniz gelsin valla. Bana böyle Herobrine Chamber gibi şeylerle gelin. Saçma saçma şeyden gelmeyin. Öyle. Ondan sonra ne diyeceğim? Başka? Şöyle duralım. Aa bak burada bak hiçbir şey yok. Şöyle yukarı çıkalım. Ha şöyle izleyelim. Orijinal maç. Minecraft. Bize. Ondan sonra Emre abi, Emre abi değişik serilere başladı. Bir sürü oyun serilerine başlayacak o da. Ondan sonra ne diyeceğim? Başka şu an bir şey diyecek bir şeyim yok ama herhalde. Değil mi? Diyecek bir şeyim yok. Bak buralarda koşmak, zıplamak da güzel. Uh. Parkur işte, bana bana parkurdan gelin. Ha, bot varsanız var bir tane. Şimdi bundan sonra da bir tane daha var. Ha? Bir tane bundan sonra başka bir şey var. Afrodit. Afrodit. Ben daha önce oynadım tabii. Size dedim bilmiyorum. Bir sonraki Lab serisinde başka birini alacağım dedim herhalde. Evet. Hadi bu sefer yeneceğim. Ben mi aldım? Ben alamam abi tabii ki. Ad, yalnız bota vurmamız mı gerekiyor? Yoksa ya, yalnız tek başıma çok kötü abi. Bota vurmamız mı gerekiyor sana mı? Bir de çok heyecanlıyım şu an. Şey, yarın şeye gideceğim. Vialand'e. Evet, Vialand'e. Daha önce gittim. Çok güzel, arkadaşlarımızla çok eğleniyorum ben. Bir daha gideceğim. Ben çok seviyorum öyle eğlence parklarını. Bana öyle şeyler severim. Ah, öleceğim. Bunu öldürebilir miyim? Aa. Çok komik. Öl lan. Öl! Öl lan. Abi.
Ölmedi misin? Aa sen. Şş, benim gözüm sende tatlı şey. Ha, öldürdüm. Herhalde. Abi yanımdan geçip nasıl bana vuruyorsunuz? Ya bir durun. Azıcık yaşayıp duramayacak mıyım ben? Birazcık sakin. Konuşamıyorum da zaten. Vur vur vur. Abi Allah belanı ya. E vurdum herhalde. Salağa bak. Neyse. Ya sesim harbiden çok iyi. Bam ne lan? Bam ne? Evet, fight fight fight. Aa bak. Şş, selam canım. Aa vuruluyor. Selam. Şş, selam tatlı şey. Şş, gel buraya. Şş, selam. Ben seni baştan gözüme taktım zaten. Ama neredesin? Hu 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 hu. Aldım. Kim atıyor lan? Kaç canım az. Ananın ananın da aşağı bir dur. Tövbe. Ya bir dur. Abi bir dur. Bir dur. Elimi şey alayım bari. Kılıcı alsaydım. Hayvan ol hayvan. Evet. Çal çal çal. Ölsene. Abi makro musun öl? Vuramıyorum. Çok kaçıyorlar ya. Selam. Bak ben de seninki vuruyorum. Ananı bir tane de arkadan vuruyor. İt oğlu it. Anca iki kişi gelin. Anca da yeni doğuyorum. Uuu, vursana mouse. Vuramıyorum. Selam. Sen haçkı mısın? Kafan görünüyor senin. Sana vuramıyorum. Haçkı mısın sen? Haçık. Ya haçık mısın? Nesin? Korktum bak senden. Aa kestim. Evet benim okum produr oğlum. Ne sandınız lan? Vur vur. Ende vur ende. End end it all it. Sen ne yapıyorsun oğlum? Amacın ne ya? Ananın ne güzel vuruyordum, öldürüyordu ya. Canım az. Son bitti mi bu? Videom bitti.
You were so much better than the villagers Thank you.
Neredeyim ben? Ya yine mi dışarıda? Uuu, Çok çok sıkıcıydı bu. Yemin ediyorum çok gerildim. Çok iğrençti bu. Evet, bu videoda benden bu kadar arkadaşlar. Daha fazla Minecraft serilerini istiyorsanız e, TheLab, ondan sonra mini gameslerin hepsine başlamak falan istiyorsanız veya Modu Survival gibi şeylere de başlamak istiyorsanız aşağıdan yorum atabilirsiniz. E, ve beğendiyseniz isterseniz like atın. İsterseniz like atabilirsiniz. Ve bence benden bu kadar. Hoşçakalın. Ne diyeyim? Kendinize bakın. Bay bay.